Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı balbadem tatlısı tarifiyle geldim. İsminden de anlaşıldığı üzere dışı haşhaştan oluşuyor. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekiyor. Böyle ağızda eriyen tarzda inanılmaz güzel bir lezzette. Kesinlikle tavsiye ediyorum diyorum ve hemen tarifine geçiyorum. İlk önce şerbetiyle başlayalım. Tencereme tam üç su bardağı toz şeker ve iki buçuk su bardağı da su ekliyorum. Suyumu ve şekerimi koyduktan sonra şöyle bir karıştıracağım. Bir dilim de limon koyacağım ve ocağıma alıp kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra dakika tutuyoruz. Sadece iki dakika kaynatıp ocağımızı kapatabiliriz. Bu normal tatlı şerbetlerinden birazcık farklı oluyor. Çok ama çok fazla kaynatmaya gerek kalmıyor. Söylediğim gibi sadece kaynadığını gördükten sonra iki dakika tutalım ve ocağımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. iki dakika tuttum ve ocağımı kapattım ve soğumaya bırakıyorum. Şerbetimizi soğuk bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Yağımızın oda ısısında yumuşak olması gerekiyor. Ben de yağımı çıkartmayı unutmuşum. O yüzden yağımın oda ısısında daha çabuk yumuşaması için bu şekilde doğradım. Tam yüz yirmi beş gram tereyağı doğruyorum. Yağımız oda ısısında yumuşadıktan sonra üzerine iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket de vanilyamı ekliyorum. İlk önce bütün malzemelerimizi çok güzel bir şekilde karıştıralım. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir paket kabartma tozu ve kontrollü bir şekilde de unumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Ben tarif defterime bunu alabildiği kadar un olarak kaydetmişim. Tarifimi güncelleyebilmek için yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Yaklaşık beş su bardağından bir parmak eksik un kullandım. Su bardağı ölçümde normal klasik iki yüz milimlik. Unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yumuşacık, ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurdum. Söylediğim gibi beş su bardağından bir parmak eksik de un kullandım. Hamurumuzdan cevizden az büyük olacak şekilde hamurlar koparalım ve avucumuzun ortasında yuvarlayalım.
Hamurumuzun hepsini yuvarladım ve daha sonrasında bu şekilde dış tarafını haşhaşa buluyorum. Ben siyah haşhaş kullandım ama tercihen sarı haşhaş da kullanabilirsiniz. Tepsi olarak yuvarlak bir fırın tepsisi tercih ettim. otuz sekiz santimlik tam hamurumuzda bir tepsi çıkıyor zaten. Eğer daha fazla yapmak isterseniz malzemeyi ikiye katlayarak yapabilirsiniz. Gerçekten bunu bayramda bile tavsiye ederim. Gerçekten inanılmaz bir tadı var. Böyle yerken ağzınızda resmen eriyor. Şerbetini de inanılmaz güzel çekiyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün hamurlarımın hepsini aynı işlemden geçirerek dışlarını haşhaşa buladım ve tepsime aralıklarla dizdim. Tatlılarımızın tam orta kısmına birer tane çiğ badem batıralım ve önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırınımıza pişmeye bırakalım. Tatlımızın hafif rengi değişmesi gerekiyor ve çatlamaya başlıyor. Piştiğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Çatlayan ve rengini değiştiren tatlımı fırınımdan çıkartıyorum. Sıcak tatlıya soğuk şerbet buluşturmamız gerekiyor. Soğuyan şerbetimi hemen üzerine gezdiriyorum. Tatlımız lezzet olarak gerçekten muhteşem bir tadı var. Şerbetini de çok güzel bir şekilde emiyor. Ağızda eriyen böyle helva tadında inanılmaz güzel bir tadı var. Hani şu anda ben cümlelere sığdıramıyorum hani tadını ama yediğiniz zaman şöyle gözünüzü kapattığınız zaman ne demek istediğimi belki anlayabileceksiniz. Muhteşem bir tadı var. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu anki görüntüde olan kısmı şerbetini verdikten sonra sadece on beş dakika sonraki hali. Gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde emdi. Şimdi tatlımızın en sevdiğim kısım finali. İster çatalla isterseniz de elinizle yiyin. Ben nedense elimle yerken daha bir lezzetini alıyorum. Nedense bilemiyorum. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Hemen şöyle bir ısırık atıyorum ve içini de sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel çekiyor ve ağızda inanılmaz güzel eriyor. Dışı da haşhaş sayesinde çıtır çıtır oluyor. Gerçekten tavsiye ederim.
Bu çekimimde bir gün sonraki hali, şerbetini çok daha fazla çekiyor. İnanılmaz lezzetli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.